Oğlunun kılına zarar gelmesini istemiyorsan polise haber vermek yok.
Tamam, polis yok. Oğlum ver telefona, sesini duymak istiyorum.
Konuştuğumuz gibi.
Baba!
Can. Oğlum, yavrum.
Baba beni kaçırdılar.
Tamam oğlum, tamam babacığım. Bak korkma, sakın korkma. Ben gelip kurtaracağım seni. Bana güven, tamam mı yavrum? Gelip alacağım seni oradan. Can, sana bir şey yaptılar mı orada yavrum? Can.
Yeter bu kadar. Oğlunu sağ salim görmek istiyorsan benden haber bekleyeceksin. Polisi işe sakın karıştırma.
Dur dur dur, Can.
Kaçırmışlar mı? Ne istiyorlar?
Kaçırmışlar. Allah kahretsin. Bizden haber bekleyin diyorlar.
Can.
Baba. Baba. Polisi ne yaptın sen?
Emniyet müdürü ahbabım. Haber verdim, gelecekler.
Can'ın kaçırıldığını polislere söylemeyeceğiz. Riske atamam. Hiçbir şeyi riske atamam.
Efendim, emniyet müdür yardımcısı geldi.
Gelsinler, bekliyoruz. Unutma. Onlara hiçbir şey söylemeyeceğiz.
Buyurun.
Hoş geldin Atıf.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Oğlunuzun evden kaçması için herhangi bir sebep, üzücü bir olay yaşandı mı?
Evet, son zamanlarda bazı tatsız olaylar yaşadık.
Daha önce evden kaçtığı oldu mu?
Hayır, olmadı.
Peki dün gece dikkatinizi çeken farklı bir olay yaşandı mı?
Hayır. Yaşanmadı yani. Her zamanki gibi.
Pekala. Oğlunuzun bütün fotoğrafları bütün birimlere dağıtıldı. Merak etmeyin, onu kısa bir süre sonra bulacağız.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Atıf.
Bir şey soracağım Mümtaz Bey. Kusura bakmayın, sormak zorundayım.
Sor tabii.
Benden sakladığınız herhangi bir şey yok değil mi?
Hayır, her şey Onur'un söylediği gibi.
Pekala, öyle olsun. Eğer bir şey hatırlayacak olursanız beni aramaktan çekinmeyin.
Ararım tabii Atıf. Bu arada bir ricam daha olacak.
Buyurun Mümtaz Bey.
Bu olay basına sızmasın, olur mu?
Sızmaz, merak etmeyin. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Evet, görüştüm Sayın Müdürüm. Bana her şeyi söylemiyorlar gibi geldi. Telefonları dinlemeye almakta fayda var. Bir mahkeme izni halledebilir misiniz? Çok teşekkürler Sayın Müdürüm. Sağ olun. Hadi gidelim.
Hala niye aramıyorlar? Niye?
Polise bir şey söylememekle doğru mu yapıyoruz Onur?
Adamın gerçek niyetini bilmiyoruz. Gerçekten dediklerini yapar mı? O kadar cani mi bilmiyoruz. Tehlikenin boyutunu tahmin edemeyiz. Bu kadar bilinmezlik varken ben oğlumu nasıl riske atarım baba? Atamam.
Onur, sevgilim. Bir haber var mı?
Yok. Yok.
Altan Bey, neredesiniz?
Buyurun Sibel Hanım.
E saat kaç oldu, hazır değil mi hala yemekler?
Merak etmeyin hanımefendi, birazdan hazır olur.
O peçete yalnız böyle konulmaz. <laughs> Biliyorsun, Can'ı oğlum gibi seviyorum. Bence en iyi eğitimi almalı. Bak ben biraz araştırma yaptım bile.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Beni başınızdan atamazsınız.
Can yavaş. Bir yere gittiğim falan yok.
Beni göndermek istiyor.
Hadi masaya buyurun.
Ne yemeğinden bahsediyorsun sen Sibel?
Ee, ben biraz bir şeyler yerseniz iyi olur diye düşündüm.
Oğlum yok benim, oğlum.
Ee, haklısın hayatım ama yani merak et.
Ne diyorsun sen ya? Ha? Ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Hayatım ben sadece...
Sadece ne Sibel? Oğlum kaçırıldı benim. Bunu merak etmeyeceğim de başka bir şey mi merak edeceğim? Ya da senin yaptığın gibi yok yemekti, yok sofra düzeniydi. Saçma sapan şeyler.
Ben biraz ortam değişir, hava değişir diye düşünmüştüm.
Değiştirme Sibel. Hiçbir şeyi değiştirme. Eğer becerebiliyorsan git o kafanı değiştir.
Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum Onur.
O zaman git hayatım. Eğer bana gerçekten yardım etmek istiyorsan git. Daha fazla da sinirimi bozma.
<laughs> İnanamıyorum ya. Ben şu anda inanamıyorum.
Sibel, zorlama kızım, hadi.
Münasebetsize sen bak ya. Yemek de yemek, yemek de yemek. Herkesin canı burnunda.
Küçük beyi kaçıracaklarını bunu kaçırsalardı kurtulurduk biz de vallahi.
Onur Bey nasıl gönderdi ama onu?
Oh, içimin yağları eridi.
Oh.
Anlamıyorum ki el kadar çocuktan ne istiyorlar ki?
Kız ne isteyecekler? Para işte. Ah yavrum, kim bilir ne durumdadır şimdi, aç susuz.
Talimatı unutmayın. Kimse tek kelime etmeyecek bu konuda. Can'ın kaçırıldığı haberi duyuldu mu iş sarpa sarar. Yakarız çocuğu. Kendimizi de kapının önünde buluruz biliyorsunuz.
Aman diyeyim, aklıma geldikçe içim kıyılıyor.
Uşağım bir bulunsun. Onu ellerimle besleyeceğim, ellerimle.
Ay inşallah inşallah.
Ne yapıyorsun?
Kirleri değiştiriyorum efendim.
Bırak bırak. Bu odaya hiç dokunma. Can dönene kadar, torunum gelene kadar hiçbir değişiklik yapma bu odada.
Peki benden istediğiniz bir şey var mı?
Can, torunum.